Merhaba sevgili yengeç burçları, ben Ayşe Abla. Haftalık açılımınız için karşınızdayım. Hadi bakalım kartlarımız bu hafta sizlere neler söyleyecek. Evet sevgili yengeç burçları, parayla ilgili büyük bir sevinç var. Adeta para bir elinizden gelecek, bir elinizden çıkacak. Para size mutluluk getirecek bir konuda almak istediğinizi alabilirsiniz. Tatile çıkabilirsiniz. Tatil hazırlığı içindeyseniz, plan yapıldıysa artık bunu uygulamaya çalışabilirsiniz. Aileden bir erkekle yapacağınız bir konuşma sizin bazı kararlara e, net bir şekilde cevap vermenize sebep olacak diyebilirim. Sallantıda olan işleriniz varsa yoluna girebilir. Hamilelik gündeme gelebilir. Evlilikler gündeme gelebilir. Hayatınızda olumsuzluklar varsa bunlar yavaş yavaş gidebilir ama yine de bir duygusal karmaşa ve kıskançlık krizleri yüzünden aile içi çatışmalar var. Ha, hiç ummadığınız bir anda karşınıza çıkacak biri olabilir. Aşık olabilirsiniz. Kalbi boş yengeçler. Ya da işte eşi kendini aldattı, üzdü, ihanet uğradı. Bunun stresini yaşadı yıllarca. Artık sanki arası düzelecek ve birlikte bir yolculuk yapma imkanına sahipler. Kalp kırgınlığı, depresyon, üzüntü, uykusuzluk e, ve ağırlık hissini birazcık hissedenleriniz var. Dua okuyun. Bir davanız olabilir. Ee, bir kadın, bir erkek karşınızda ve bu insanlar bir ağız tartışması gözüküyor. Dikkat edin. Taşıyamayacağın kadar yük yüklenme sevgili yengeç burcu. Yengeç beyleri ufak tefek spor kazası, eklem kazaları, yani kolunu çıkarabilirsin, incitebilirsin, ayağını burkabilirsin, sporla uğraşıyorsan yanlış hareketten dolayı birazcık zedelenme olabilir. Gözünü korkutmasın, biraz hassas olur yengeçler. İşte parmağına iğne batsa eli, elimi kesecekler e, durumuna girebilirsiniz. Allah şifa versin, korkulacak bir şey gözükmüyor. Savaş zırhını giymişsin. Evlilik kararı var. Evlilikler gündemde. Sizin bekar yengeç kardeşlerimiz veya kızı olan, oğlu olan yengeçlerimiz bir evlilik e, sürecine girilmiş. Yani bir işte alışverişiydi, e, hazırlığıydı, bununla ilgili bir yoğunluk olabilir. Elinize geçecek bir güçle çevrenizdeki insanları da e, o etkiyle e, nasıl diyeyim, yardımınızla o insanları da e, güzel bir e, moda sokabilirsiniz. Hamilelik müjdesi alabilirsiniz. Uzun süren bir tedaviniz varsa bunun karşılığını alabilirsiniz. Ama psikolojik olarak kendinizi iyi hissetmiyorsanız ve tedavi görüyorsanız işte bu konuda biraz yalpalamalar olabilir. Önce kendini tanı. Ben ne istiyorum? Ne yapmak istiyorum? Bu bebeği istiyor muyum? Ya da bu evlilik bana huzur veriyor mu? Hayattan beklentim nedir? Çocukken yaşadığım travmalar benim hayatımı ne kadar etkiler? Bu soruyu kendinize sorarak ve kendinizce böyle bir artılarla, eksilerle hayatınızı, yaşantınızı değerlendirerek mantıklı bir çözüm bulabilirsiniz sevgili yengeçler. Güç alıyorsunuz. Yıldızınız, ışığınız parlak. Girdiğiniz ortamlarda dikkatler üzerinizde. Bir ev alma durumu söz konusu. Tartışmalar var. Sizden başka birileri sanki evlisiniz ama sizin işte eşler arasında huzur yok, huzursuzluk yok ama üçüncü şahıs, şahısların lafları, sözleri yüzünden birbirinize giriyorsunuz. Yapmayın. Kimse için üzülmeye değmez. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Evet. Bel ağrıları biraz zorlayabilir sizi. Para geliyor. Parayla ilgili güzel bir sevinç var. Bolluk, bereket var. Sevgili yengeç bayanları, zarafetinizde dikkatler üzerinizde. Paranız geliyor, kupanız doluyor. Her ne için uğraşıyorsanız zaferin kılıcını çekiyorsunuz. Bazılarınızdan da gitmekle kalmakla alakalı bir ikilem var, bir soru işareti var kafasında. Terk mi etsem, kalsam mı? Devam mı etse, yoksa e, artık bir süre ara mı versem? Böyle bir duygusal iniş çıkışlar sizi zorlayabilir. E, harcamalara biraz dikkat, e, biraz sıkıntı çekebilirsiniz. Büyü ve nazar etkiniz olabilir. Bol bol dua edin. E, gözlere maruz kalabilirsiniz. Olmadık laflara, sözlere maruz kalabilirsiniz. Yengeç, bu haftaya dikkat et. Bu haftanın ortalarından sonra kendinde bazı değişimler görebilirsin. Rüyalarında işte güzel bazı şeyler net görebilirsin. Ee, uzun zamandır görüşmediğin insanlar seni arayabilir. Ee, ve değerini sana hissettirebilirler, ne kadar değerli olduğunu.
Kendi iç dünyandaki kırgınlıklardan da kurtulup bazı şeyleri dengeye oturtturursan inan her şey çok güzel olacaktır diyebilirim. Toplu bir para sevinci var. Dediğim gibi emlak alım satımı var. Bebek müjdeniz olabilir Allah'ın izniyle inşallah. Tedirginlikten çıkıp mantıklı düşünürsen, kafana da çok şey takmazsan hiçbir şey olmayacak gibi değil arkadaşlar. İnşallah hakkınızda hayırlısı olsun. Ayşe Abla Official Instagram hesabım, bana oradan ulaşabilirsiniz canlarım. Hayvanlarımız önceliğimiz olsun. Hayvanları koruyalım. Hayvanlara bir kap su, bir kap mama vermekten kaçınmayalım. Bir can sahiplenin ki bir cana can olun, o da size can olsun. Kendinizi hiç kimsenin etkisinde bırakmadan huzurlu bir şekilde yaşamaya çalışın. Ve herkes konuşur ama önemli olan sizin duygularınız, düşünceleriniz. Mantıklı düşünün, mantıklı karar verin. Çok duygusal olmayın. Güzellikler, sağlık, mutluluk, aşk sizi bulsun. Hayırlı bir hafta olsun. Sizleri seviyorum. Sevgiyle selamlıyorum. Kokulu kokulu öpüyorum.